yirmi yedinci soruda arkadaşlar parçanın sonuna düşüncenin akışına göre getirilebilecek e, maddeleri istiyoruz arkadaşlar. Metnin konusunun e, dürtüsel davranış sergileyen çocukları ele aldık. E, vurgulu kısım şurada arkadaşlar. E, bu ne demekmiş? Duyguları kontrol edememe, işte ani ve düşüncesiz hareket etme, kendini kontrol edememe şeklinde ortaya gösteriyormuş o dürtüsel tutarsız davranışlar. E, ve bunlar yüzünden de sosyal açıdan uyumsuzluk gösterdiklerinden hem akranlarıyla hem de çevreleriyle sorun yaşıyormuşlar. Şimdi asıl cümlemiz şurada geldi arkadaşlar. Bu çocuklar küçük yaştan itibaren böyle davranabilir. Ama şimdi bakınız, bu ama bağlacı öncesindeki sözün devamında e, ters boyuta geçtiğini, küçük yaştan itibaren böyle davranabilir ama bu bir şekilde çözülür, bir şekilde halledilir, bir şekilde ortadan kalkar şeklinde tersi olacak bir yargının ortaya çıkması lazım. Yani öncesi olumlu olduğuna göre devamının olumsuz bir yargı gelmesi gerekir ki ikisi birbirini tamamlayabilsin. Şimdi bu açıdan baktığımızda problemleri okul çağında artmaya başlar dersek bu, bu e, ama bağlacıyla bağlayabileceğimiz iki yargı olmaz. O zaman biz birinci maddeyi bu parçanın sonuna getiremeyiz. Aynı şekilde arkadaşlar e, küçük yaştan itibaren böyle davranabilir ama devam eden sorunlarla birlikte eğitim hayatı onları için daha zor hale gelebilir deyince yine aynı e, eşit yargılar ortaya çıkmış oldu. E, eğitim hayatı içerisinde bunlar zamanla azalır, yok olur gibi bir şey söyleseydi bunu tamamlayabilirdik. O yüzden şu anda bu yargı da getirilemez. Ne kaldı elimizde? üç numaralı cümle kaldı. Küçük yaştan itibaren böyle davranabilir ama bu onların sosyal hayatta yer alamayacağı anlamına gelmez. Bakınız, olumsuz bir yargıyla ilk cümle bütünlük sağlamış oldu aradaki bağlaç dolayısıyla. O yüzden kullanılabilecek, getirilebilecek madde üçüncü madde olmalıdır. Dolayısıyla cevap şıkkımız Ceyhan'dır.